Altı Peygamber duası. bir. Hazreti İbrahim. Ya Rabbi, hesap günü beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. iki. Hazreti Adem. Rabbimiz, biz kendi nefsimize zulmettik. Şüphesiz sen bizi bağışlamaz, bize acımazsan ziyan edenlerden oluruz. üç. Hazreti Yunus'un duası. Ya Rabbi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Şüphesiz ki ben kendi nefsime zulmettim. dört. Hazreti Musa'nın duası. Rabbim, gönlüme genişlik ver, işlerimi kolaylaştır, lisanımı güzelleştir ve dilimdeki düğümü çöz ki beni anlasınlar. beş. Hazreti Yusuf'un duası. Ya Rabbi, muhakkak bana mülk nasip ettin. Rüyadaki kelimelerin anlamını öğrettin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. altı. Hazreti Muhammed Mustafa. Ya Rabbi, bana güzel olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru.